Evet arkadaşlar, şimdi şu ana kadar yaptığımız işlem seçtiğimiz kelimeyi yazmak ve onu listeye eklemekti.
Hocam bir saniye.
Henüz çeviriyi ve seslendirmeyi yapmadık.
Sen olmadı bitti.
Değil mi? Peki çeviriyi nasıl yapacağız? Bizim çeviri yaptığımız komponentimiz neydi? Translation. Translator komponentiydi, değil mi? Şurada bakın.
Liste
Şimdi biz buradaki Yandex Translator kullanıyoruz ve Got Translation olayını alıyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar anlatıyorum.
Bir tane yok mu zaten?
Bir tane var aynen ama buradaki hangi olayı kullanacağız onu konuşuyorum şu anda. Bakın burada şuradan gelip Yandex Translate 1 diyor ya hani komponentimiz. Onu size tıkladığımızda ha sen bunu mu kastettin bir tane var diye. Ha, tamam doğru eyvallah. Ben Translator bir tane var diye söylüyorsun zannettim. Buradaki olayı çekiyoruz arkadaşlar. Çektik buraya koyduk. Bakın altta 1, 2, 3, 4 tane 4 tane büyütelim.
Bütün
4 tane bileşenimiz var veya bloğumuz var. Nedir bunlar? Text to speech. Ha, bakın ne yapıyoruz? Text to speech modülünün içerisinden buluyoruz. Country diyoruz. Diyor ki yani hangi dile çevrileceğin ülkesini belirtiyoruz. Country ne burada? İngiltere, England yani. Tamam. Sonra language diyoruz. İngilizce. EN yine. Yalnız burada bakın dikkat edin büyük ve küçük harfe. Tamam mı?
Nasıl yani? He öyle.
neden?
Büyük küçük harfe dikkat edin. Böyle olması gerekiyor çünkü.
Ülkeyi büyük yazarsa.
Ülkeyi büyük harfle yazıyorsunuz. Dili küçük harfle yazıyorsunuz.
Evet.
Label çevrilen kısmına ise arkadaşlar o kelimenin çevrilmiş halini yazıyorsunuz. Get Translation. Peki bu Get Translation bloğunu nereden alıyorsunuz? Sizce?
Hocam şunu.
Şunun üstüne bakın gelip şuradaki translation'ın üstüne gelip buradaki get'i tutup çekiyorsunuz. Get neydi? Veriyi almak için. Set neydi? Veriyi göndermek için kullanılan bloklardı bunlar. Bir de text to speech'in speak message yani sesli olarak dinlememizi sağlayan yine get translation, yani get translation'dan aldığımız o veriyi sesli hale dönüştürüp dinliyoruz arkadaşlar.
Vay be, sadece iki tane sarı şeyle bitti.
Aynen öyle.
Vay be.
İki tane sarı şey mi o?
Şey sarı kod yani olay yani üç.
Ne diyorduk ona biz? Olay. İki tane miymiş?
Aga be.
Üçmüş değil mi? Heh.
Olsun, üç tane Hocam daha fazla olması gerekiyor.
3 tane. Peki bunu da hemen hazırlayın arkadaşlar. Bir tane daha olayımız var. Bir tane daha olayımız var. O da list view veriler. Tamam mı? After picking, yani ekleme sonrası diyor. Burada yine Yandex Translate bir komponentimizin request translation language to translate to, hangi dile çevrilecek? Onu belirtiyoruz burada. Ne yapıyoruz arkadaşlar? TR'den, yani Türkçeden İngilizce diye belirtiyoruz. Tamam mı? Yani biz burada TR dedik. Türkçe giriyoruz ya biz. Onu İngilizce çevirsin diyoruz. Sonrasında da text to translate'i list view selection, yani seçilen kısma onu belirtiyoruz. Ekliyoruz yani. İki tane daha olayı bu şekilde ekleyip uygulamamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu çeviri kısmı da bu kadar. Şimdilik yine bu videoyu tamamlıyorum.